Ne oldu baba? Yapıştırın bak. Yapıştırırsın. Hı hı. Yapıştır bakayım. <gülüyor> <gülüyor> Dur ben sıra bende ben yapıştıracağım. Hayır sıra sende. Dur. Ne yapacaksın? Yapıştırın bak. Yapıştıracaksın? Hı hı. Hadi yapıştır. bende. Sıra bende. Yapıştırırım. Yapıştırırım bak. Yapıştırırım. Hadi sen yapıştırırım. Yapıştır. <laughs> ben de pişireceğim. Hmm. Baba anne videonu çek. Çekiyorum video. Hadi el kızartmacı oynayın. Bakın. Ne yapacaksın? Oyun. <laughs> Oyun. <laughs> Gözünün eline bak. Özür Oğurdu. dile. Ba <laughs> Özür dile. Tükürmek <laughs> <laughs> yok. Özür dile babadan. Hayır. Git öp babanı. Barlas, bana bak. Hiç. Seni sevmiyorum, sen salaksın. Seni yapıştırıyorum. Yapıştıramazsın. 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 Yapıştırdım. Yapıştıramazsın. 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 Aa öldü. <laughs> Tatlı.